Bakınca
Evet değerli takipçiler, şu an kombimiz demirdöküm kompakt hermetik şofben ateşleme yapmıyor. Tabii şimdi bu görüntüyü gördükten sonra nasıl ateşleme yapsın diyebilirsiniz. Şimdi beraber arızaya önce bir vakıf olalım. Nedir, ne değildir? Ondan sonra çözümünü el birliğiyle, tabii sizin el birliğinize değil, ben buradan el birliğiyle yapacağım. Şimdi sıcak suyu bir açar mısınız burada? Şimdi hareketi görün. Suyumuzu açtık. Fanımız çalıştı. Şu hareketi yapmamız lazım. Bu hareket diyor ki su açıldı, musluk işareti var ama kombimiz çalışmıyor. Hava sivici bir alabilir miyim usta? Bakın ateşlemeye çalışıyor ama hiçbir şekilde ateşleyemiyor. Beni de oradan çekebilirsiniz. Beni görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Kapatalım suyu. Şimdi anladığım kadarıyla e, kuşlar buraya e, bunlar büyük bir aşiret herhalde. Düğün var. Biliyorsunuz aşiret düğünleri çok kalabalık olur. bin beş yüz, iki bin, yedi bin kişi. E, Ayşe ile Fatma'nın düğünü var. İki tarafta aşiret olduğu için düğüne bütün akrabalarını çağırmışlar. Bütün kuşlar, martılar, yani bütün kanatlı hayvanlar burada toplanmışlar. Güzel bir düğün yapmak için. Şimdi biz de bu düğüne bizi niye çağırmışlar diye sorun. Hemen sorun. Biz nikah memuruyuz. Şimdi bakalım evlenmelerinde bir sıkıntı, bahane var mı yok mu diye bir bakacağız. Eğer ateşlerse bu nikah kıyılacak. Şimdi hava sivicini değiştirdim. Nikah şahidi olarak. E tabi aradan Arif Susam gelir de dur dur bu nikahı nikah memuru derse olmaz. Açalım bir sıcak suyu.
Şey, şalteriniz kapalı.
Kapatalım. Ya sen de hani düzen bozan baldızlar vardır ya, aradan gelir hani düğünde gelinden en çok güzel olur ya, saçı makyaj her şeyi, eniştenin kafayı karıştıran tip gibisin Ebru. Açtık. Şimdi bakalım ateşleyecek mi? Şimdi eğer ateşlerse çok büyük bir sıkıntı var. Ateşledi. Hemen geri çekilin Ebru Hanım. Şimdi şeyi söylemedik. Her nikah memurunun kurduğu cümle şu. Örnek Ankara'da gittiği zaman işte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak diyor. Öbürü oradan Antalya'dan diyor ki işte Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek bana verdiği yetki. Şimdi bana yetki veren yok.
Bana da yetki veren var. Niyet ettim Allah rızası için diyorum ve bu nikahı kıyıyoruz. Değerli takipçiler, kombimizin hava sivici arızalı, değiştireceğiz. on sekiz bin euro ücreti var. Yeme, içme, ultra her şey dahil. Önümüzdeki hafta içinde eurolarla, dolarlarla ilgili nasıl bir çılgınca Türkiye'de ülkemizi hem Türk Türk'ü yontuyor. Yurt dışından gelen Almancılar nasıl Türkiye'de Türkler tarafından yontuluyor. Bunlarla ilgili güzel bir video çekeceğiz. Ee, şimdilik videomuzu kapatalım mı diyeceğim. Tabii kapatalım. Şimdi biz buranın içerisine elektrik süpürgesine tertemiz pırıl pırıl süpüreceğiz. Ondan sonra işimize gücümüze bakacağız. Ebru Usta buradan videoyu kapatmadan önce de bunun kaç para olduğunu, hani diyorlar ya nikah şahitleri sözlü olarak bakalım <laughs> şahitlerimiz kabul ediyor mu? Ne kadar bu hava?
beş yüz T L ücreti var.
beş yüz T L, siz bunu kabul ediyor musunuz? Evet diyorlar. Evet, parçamız takılacak. Hava sivicimiz değişecek abi. Evet. Sadece kafa sallayarak onayımızı aldık. Hoşça kalın, mutlu kalın. Durduralım.